Çok şanssız bir maçtı. Üzüldük, yıkıldık ama yenilmedik, kaybetmedik. 1-1 kaldık. Olsun, olsun. İlk maçımızdı, ilk maçımızdı. İlk maçların her zaman telafisi olacağını düşünen bir insanım. Takımımız en azından pozisyonlara girdi. Gerekeni yaptılar ama bir türlü gol yollarında başarılı olamadık. İnşallah bir sonraki maçımızda gerekeni yapacağız. Şimdi transfer zamanı. Artık gelsin şu oyuncular. Hadi bakalım. Ligin açılışı, ikinci bölüm. Başkan beraberliğimizi başarı olarak görüyor arkadaşlar. Rehavete falan kapılacak değiliz. Tabii ki değiliz. Biz beraberliği hiçbir zaman başarı olarak görmüyoruz. Bu noktada başkanla bir tık ayrı düştüğümüzü söyleyebilirim. Şimdi Viviano ne diyor? 550 bin dolara düşürdü. Tamam, 400 bin dolar düşürdü. Kabul ettim abi şartları. Okey. Okey. Viviano'yla en azından bir 450 bin dolar oradan cepledik. Güzel. Castro sen ne yaptın kardeşim? Castro da 643 bin dolara düştü. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bu çok güzel. Castro'yu da düşürdük bir tık. Borini. Borini de 200-300 bin dolar o da düşürdü. Allah bereket versin. Devam abicim. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Maaş bütçemiz var. Şimdi 1,5 milyonumuz var. Bu 1,5 milyonu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Öncelikle Trincao transferini tamamlamak istiyorum. 570-87 bine Trincao'yu artık Fatih Karagümrük'e katıyoruz. Trincao geldi. Alkışlarla Trincao. Bir tane de defansif orta saha transferini aslında yapsak çok para istemiş ya. Johnny'yi ya da Dokur'u alabiliyoruz. Sağ kanada aldık Trincao'yu. Gerçi sol kanatta da bir sürü çok sağ kanatımız var bizim ya. Şimdi de çok sağ kanatımız oldu. Ne yapsak ki? Lens de kiralık. Johnny'yi de sol kanata alsam mı ya? Sağ kanat sol kanat transferi yapayım ya ben. Ama Dokur da çok iyi adam be. Tamam. Johnny'yi de alıyorum. Johnny'yi de alıyorum. Sol kanata Johnny'yi de aldım. İki transfer sağlı sollu. Golleri kaçırdığımız kanatlarımız yeniden şekillendi. İki transferimizi de yaptık. Şimdi geri kalan transferlerimizde oyuncularımızı satarsak diğerlerini de alacağız. Çok eğlenceli, çok keyifli bir maç bizleri bekliyor olacak. Avrupa'da en iyi yılın oyuncusu, yılın en iyi oyuncusu. Bu arada patch yükledim arkadaşlar. PlayStation'a yüklenebilecek bütün patchleri yükledim. Şu anda hani Liverpool'du, Premier Lig'di, işte Şampiyonlar Ligi'di, şuydu buydu. Hepsi var. Hepsi var. Evet. İlk imzamız Trincao. Trincao Fatih Karagümrük'e katılıyor arkadaşlar. Trincao imza törenine geldi. Hoş geldin Trincao diyoruz. Geleceğe transferler yapacağız dedik. Kaliteli transferler yapacağız dedik. Transfere para ödemeden bonservissiz bir şekilde Trinco'yu kadromuza katmayı başardık arkadaşlar. Bu işte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Fatih Karagümrük ile sözleşme imzaladığım için inanılmaz mutluyum. Bu benim için yeni bir macera. Fakat dilerim bana olan inancınızın karşılığını en kısa zamanda veririm dedi. Ve bizden güveni aldı Trinco. Hoş geldin Trinco. Hemen bir transfer teklifim var. Hemen bir transfer teklifi var. Johnny de geldi, Trinco da geldi. Çok güzel, çok güzel. İki oyuncumuz da kadroya katıldı arkadaşlar. Hemen oyun planımıza gidelim. Sağ kanadımızı ve sol kanadımızı komple değiştirdik. Borini'yi hemen gönderiyoruz. Borini'nin yerine Joe geliyor, Johnny geliyor. Trinco da sağ tarafta Lens'in yerine girişini yapıyor. Trinco gizli forvet de oynuyor. Çok iyi. Sol açık. Adem'i biraz ileri çekeceğim. Johnny'yi de bir tık ileri çekeceğim. Trinco'yu da bir tık ileri çekeceğim. Okey. Viviano gelsin kaledeki yerine. Sözleşmeyi imzaladık. Viviano ile aramızdaki sorunu ortadan kaldırdık. Viviano görev yerine geçsin abicim. Viviano da kadrodaki yerinde aldı. Sağ ve sol kanat transferlerimiz geldi.
Adem'in yerine bu maç Mevlüt'ü deneyeceğiz. Mevlüt'ü oynatacağız. Bakalım Mevlüt neler başarabilecek orada. Mevlüt 72 ile oynayacak. Bakalım bu maçta neler olacak hep beraber göreceğiz. Tabii bu süreçte bir oyuncu satabilirsek çok güzel olacak sevgili dostlar. Bu arada Mevlüt'ün yerine mesela orada şeyi de oynatabiliriz. Bir tane de işte defansif orta sahayı alacak, Dokuru alacak kadar bir bütçemiz olursa transferimiz tamam. Ondan sonra sadece bir sağ bekimiz kalıyor. Sağ bek transferini de yaptıktan sonra takım iyice rahatlayacak arkadaşlar. Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. Çok zorlu bir maç. İkinci maçımızda Galatasaray'a karşı oynayacağız. Galatasaray Fatih Karagümrük maçı. Başlama vuruşuyla maça başlıyoruz. Galatasaray stadı hınca hınç dolu.
Well, good afternoon, everybody. It is protest.
Takımlar sahaya çıkıyorlar.
Right, rather perfect afternoon.
Çok zorlu bir deplasman. Umarım bu deplasmanı başarıyla bitirebileceğiz sevgili dostlar.
Weatherman going on, and they have, and there is rain on its way.
Sizlerin destekleriyle Trinko yeni transferimiz. Sol tarafta da Joe, iki yeni transferle beraber maça başladık.
Shouldn't be very much in a sense really going to impact on the game at all of the
Sakin bir oyun sergileyeceğiz. Balkovic indirdi. Emre Çolak'a gelmedi.
This one of the great theatres of the game.
Şimdi Johnny'ye doğru bir top. Olmadı.
You are welcome to it.
Olmadı. Ömer Bayram aradan kaçtı. Mustafa Muhammed dakika bir daha. Dakika bir daha. Mustafa Muhammed daha dakika 3'te acımadı.
I'm thinking about that. I think they'll just out of
Yani şuradaki pas hatası, orta sahadaki bir pas hatası bizi bitirdi. Bizi bitirdi. Mustafa Muhammed'in de hızlı çıkması bizi orada mahvetti. 1-0 geriye düştük ama moralleri bozmuyoruz.
Galatasaray ahead by a goal.
Altınay verdi. Trinko şimdi. Trinko sokuldu içeri.
Gets past his man.
Kafayı kaldırdı. Ortayı yaptı. Kalecinin üzerine Muslera da kaldı. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Ama orada Altınay girdi araya. Şimdi Trinko. Verkaçını yaptı. Jimmy Durmaz gidiyor. Trinko'yu tekrar gördü. Trinko bir daha paslaştı.
Erding.
Erdinç Mevlüt yapma oğlum. Bir kere Omar'dan aldı Balkovic.
Right now, Jim. I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line as some of the rooters.
Çok güzel aldı. Balkovic'ten çok memnunum bu arada. Mevlüt şimdi pasını verdi Johnny'ye. Johnny Christian Luyindama'dan topu çekmek istedi. Çekti. Emre Çolak pasını verdi. Jimmy Durmaz o da verdi. Mevlüt yapıştır. Ah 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 giremedi araya.
And that has been cleared.
Şimdi Trinko. Trinko aldı. Rakibini geçti. Baktı içeriye.
In towards the middle.
Ortaladı. Mevlüt sokul. Sok kafayı oğlum oradan. Sok kafayı, bitir işi be oğlum be.
Creating already.
Bertolacci'nin presi. Ömer Bayram çok güzel çalımlarla geçti.
He gets into some space.
Feghouli ortalamaya çalıştı. Viviano verdi pasını. Mevlüt.
Erding.
Mevlüt gördü Trinko'yu. Trinko gidecek. Pozisyon arıyor kendine. Trinko attı çalımını. Bir daha çekti geri.
Oh, that is lovely footwork.
Pas verecek arkadaşını aradı. Şimdi Jimmy Durmaz'ı gördü. Jimmy Durmaz aradan nereye attı?
Well read, he sorted that out.
Nereye attı? Emre'ye atacaktın oğlum. Ne yaptın sen? Bertolacci çünkü ayaklarına falan çok hakim.
Really well to intervene and dispel the growing danger.
Johnny verdi şimdi. Mevlüt pas yaptı.
Battles to win it back.
Olmadı. Olmadı. Galatasaray'ın savunması çok hızlı kapanıyor. Ömer Bayram'dan Bertolacci çok güzel aldı.
Better of his opposition.
Verdi Johnny'ye. Johnny şimdi sol kanattan bindiriyor Johnny.
Now a chance to break.
Hızlandı. Hızıyla rakibini egale etmeye çalışıyor.
Ball's out on the left now.
Johnny. Johnny vücudunu da koydu.
Off the
Taç bizim. Abi bizim ya. Allah Allah.
Very good battle there. Terrific.
Çok ilginç. Mevlüt ver pasını oğlum.
Erding gets it back.
Verdi. Jimmy Durmaz çekti. Trinko'yu gördü. Trinko baktı Mevlüt'e. Verdi.
And here's Erding.
Kaçtı. Mevlüt pasını verdi. Trinko gir araya. Giremedi.
Away from immediate danger.
Giremedi. Ah, orada bir alsa topu. Şimdi aldı. Baktı. Trinko gidiyor.
Forward it goes.
Trinko aldı topu.
A real chance to break.
Trinko'dan çalım denemesi. Trinko verdi kaçtı. Jimmy tekrar Trinko'ya.
Out to the right.
Trinko sokuldu. Orta yapar gibi yaptı, yapmadı. Abi inanılmaz ya. Onu ver ya bir geçse. Johnny ile çıkıyoruz. Emre Çolak önünde topu istedi. Emre Çolak buluştu ama.
Luyindama simply had to make that count.
Luyindama adeta bir duvar orada ya.
To keep things simple, clear up the conflict, not room for mistake.
İkinci yarıya başlayacağız. Aslında maç ortada gidiyor arkadaşlar. Şu ana kadar bir kaleyi bulan şut var. O da gol oldu. Başarılı paslarda Galatasaray'ın yüzdesi biraz daha yüksek gibi. Ortalar, top kesmeler, maç ortada gidiyor. Eğer bir gol bulursak maça ortak olacağız. Fatih Karagümrük taraftarıyla beraber inandı. Trinko verdi kaçtı, çok şık.
So, 45 minutes to turn it round.
Şimdi tekrar Trinko. Tekrar verdi pasını. Gir al oğlum Mevlüt, yapma oğlum benim ya. Yapma Mevlüt'üm benim be.
Oh, good interception.
İndir çocuğum, indir, çıkartma topu. Aferin benim evladım.
To play it.
Fatih Karagümrük pas çevirerek çıkmaya çalışıyor. Jimmy Durmaz şimdi.
Down by a goal, needing to go up a gear.
Döndürdü Emre Çolak'a.
That's how it looks here.
Çok kötü bir pas, çok kötü bir pas. Trinko, aferin Trinko. Girdi içeri. Mevlüt şimdi. Trinko tekrar. Mevlüt de verkaç yaptı.
Erding.
Mevlüt abi, Luyindama'ya bakar mısın? İnanılmaz bir herif ya.
They've got it back as soon as they gave it away.
İnanılmaz bir defans ya. Balkovic pas verecek arkadaşını aradı. Jimmy Durmaz. Verdi Emre Çolak. Tekrar Mevlüt.
And here's Erding.
Emre'nin önünü açtı. Marcao girdi araya. Marcao girdi araya. Trinko gidiyor. Trinko. Verdi pasını. Hocam Allah'ım adamımı ya, yeni adamımızı sakatladılar resmen, öldürdüler, biçtiler hocam ya.
Passage is clear. None shall pass.
Johnny Mevlüt'ün önünü açtı. Mevlüt önünde seken topa vurdu.
Erding.
Defanstan sekti.
Oh, and they really should have been made.
Defanstan sekti. İnanılmaz. Feghouli şimdi kanattan bindiriyor. Kampi'nin baskısı var.
Going through.
Altınay vurdurmayın Mustafa'ya.
Timely intervention.
Çok güzel. Bizim forvete ihtiyacımız var sevgili dostlar. Ama yakın bir zamanda takım birbirine alışacaktır. Emre çok güzel aldı. Şimdi bir kontraya çıkma şansı yakaladı.
This is good ball retention from here, but they want to double their advantage.
Mevlüt gidiyor. Johnny gördü. Johnny döndü. Trinko boşta. Trinko koş. Yetiş oğlum. Yetiş Muslera son anda. Son anda Muslera yetişti.
Muslera clear.
Oyuncu değişikliklerine gidiyoruz. Hemen Adem'i oyuna giriyor. Johnny. Emre Çolak. Adem'i verdi kaçtı. Trinko.
Chip through.
Güzel bir top attı. İyi bir düşünce. Jimmy almaya çalışıyor.
Oh, he's got a crucial block in there.
Jimmy aldı. İçeriye baktı. Boşluk var.
Oh, shooting!
Vurdu. Adem'i Muslera inanılmaz çıkardı. Orta geldi.
Brings it across.
Adem'i vur artık. Vur artık. Vur artık şuna.
Luyindama attempts a clearance.
Abi hoca hiç uzatmadı ya. Mahvetti bizi ya. Ama yine Galatasaray deplasmanında da umut veren bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. Adem'i biraz yavaştı ilk maç. Bu maç Mevlüt'ü deneyelim dedik. Mevlüt de pek bir varlık bulamadı. Galatasaray bir kere geldi kalemize. Onda da golü bulmayı başardı. Üzücü, üzücü sevgili dostlar. Bakalım basın toplantısına doğru geçişimizi yapıyoruz.
Turkish Player Sports ekranlarından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar ve sayın seyircilerimiz. Bugün ikinci maçımızın sonuçları ortada. Galatasaray 1, Fatih Karagümrük 0. Barış Hocam'la birlikteyiz yine her zaman olduğu gibi. Barış Hocam, maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Evet, merhabalar.
Öncelikle merhabalar.
Valla 3. dakikada Ömer Bayram'ın muhteşem asistiyle Mustafa Muhammed güzel bir gole imza attı. Bunu tabii ki Karagümrük'ün defansı karşılayamadı. Çok hazırlıksız yakalandılar 3. dakika olduğu için. Biraz da Karagümrük'ün futbolunu ben yetersiz görüyorum. Bilmiyorum, Emre Hocam'la da birazdan konuşacağız. Yani
Aynen, muhabir arkadaşlarımız yanına gitmeye başladı şu an.
11 numaralı Ademi ile alakalı bence bir revizeye gitmesi lazım. O takımda biraz şey geliyor bana, yetersiz geliyor. Yani 79. dakikada bir ara pasıyla çok güzel buluşturmaya çalıştılar adamı. Ama adam yetmiyor yani, koşamıyor, göbek yap.
Boyu da gayet uzun olan bir oyuncu.
Bilemiyorum ya, Emre Hocam da ne der? Aynen, Emre Hocam da ne der? Bunları da bir konuşalım, bir anlatalım bakalım hocam.
Fatih Karagümrük bildiğiniz üzere çok büyük umutlarla çıktı. Çok da kaliteli ayaklara sahip bir takımdı aslında. Ben en büyük hatanın,
Evet ama bak Göktürk 2. ligden gelmiş bir takımsın. 1. ligden gelmiş, Süper Lig'e gelmiş, yeni gelmiş bir takımsın. Galatasaray gibi bir devle oynuyorsun. Şimdi onun da hakkını vermek lazım.
yo illa ki öyle hocam. Şimdi Galatasaray kendini kanıtlamış bir takım.
Yani.
Fakat ben şurada küçük bir eleştiride bulunacaktım. Milan'da yıllarca kaptanlık bazı bandına kadar yükselebilmiş bir herif. Bazı zamanlarda maçlarda. Biglia.
Evet, evet.
Şu an takımda yok ve kendisi neden satıldı sene başında?
Vallahi
Ben bunu biraz sormak istiyorum şahsen.
onu yönetimin de biraz sorması lazım Emre Hoca'ya. Biraz agresif ve fevri davrandı. Bilmiyorum artık futbolcuyla aralarında bir şey mi geçti falan.
Geçen maça göre şahsen
Galatasaray'ın geçen maça göre biraz daha iyi. Çünkü Galatasaray'ın kendi sahasına yıktı bir de oyunu. Fark ettiysen.
aynen statlarda gayet.
Galatasaray gibi bir takım karşısında.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Gerçi Galatasaray'da hocam geldi.
Hocam da gelmiş, hazır olun. Hocam maç 1-0, ikinci maç puan kayıpları fakat takım bayağı güçlü. Karşı taraf kendini yıllarca kanıtlamış bir takım. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, çok önemli bir rakibe karşı oynadık. Futbolda benim her zaman dediğim gibi felsefem saldırı, hücum, en iyi savunmanın hücum olduğunu düşünen bir yapıya sahibim. Buna karşı da iyi de oynadığımızı düşünüyorum. Galatasaray gibi güçlü bir rakibe karşı yine gerekeni yaptığımızı düşünüyorum. Bakalım yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu maç da yine talihsiz bir maçtı. Aslında orta sahada top yapabildik. Kale önüne çok gidemedik. Defansı pek geçemedik. Kaya sarkmalar yapamadık. Yeni transferlerimizin takıma tabii adapte olması var. İki tane yeni oyuncumuz geldi. Sağ ve sol kanatlarda görev aldılar bu maçta. Özellikle Trinko'nun ilk performansından memnunum. Topa hakim, bileğine hakim bir futbolcu. Biraz daha oturduğunda çok daha iyi bir performans sergileyeceğini açıkçası düşünüyorum.
Hocam Barış hocamın size söylemek istediği birkaç şey var. Biliyorsunuz o da çok değerli, kıymetli bir hocam.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun Barış Hocam.
Hocam şimdi merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Teşekkür ediyorum. Valla işte yenilgi üzdü bizi. Bunu hak etmedik ama
Ya hiç üzülmeyin hocam. Ben şimdi maçı can kulağıyla ve dört gözle izledim. Maçta şimdi ilk yarının 3. dakikasında hatta başlar başlamaz biraz hazırlıksız yakalandınız. O golü yemeseydiniz de o durumlar çok daha değişik olurdu.
evet.
Biraz da o golü atmak Galatasaray'ı geriye çekti. Böyle yaslandılar geriye. Siz de bunu fırsat bilerek zaten maçı onların yarı sahasına yıktınız.
Kesinlikle.
Ben umutluyum takımdan. Yalnız sizin Ademi'den çok umutlu değilim ben. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Yani biraz bir kilo mu aldı o çocuk? Koşamıyor nedense.
Yani sezon başında birkaç antrenmanı kaçırdı. Dolayısıyla kondisyon olarak şu anda çok hazır olduğunu düşünmüyorum. Ama yavaş yavaş o da kondisyonunu katacaktır, kazanacaktır. Dediğim gibi takımın yapısını bozduk. Yapısını bozduğumuz yeni bir yapı inşa ediyoruz. Bu da tabii ki ilk birkaç maçımıza yansıyacaktır diye düşünüyorum. Takımın birbirine alışması.
Bunu da neden diyorum şimdi, lafınızı kestim.
Tabii ki.
79. dakikada çok güzel bir ara pas geldi ki beraberliği yakalamanıza çok iyi bir fırsattı. Adam koşamadı topa.
Evet.
Yani biz burada tırnaklarımızı yedik hocam yani.
Evet, yani gözümden kaçmayan bir şey var. Herhalde o bölgeye de bir takviye yapmak durumunda kalacağız. Yok, antrenmanda da zaten performans çok iyi değildi. O yüzden ilk 11'de başlamadı. Mevlüt başladı. Ama tabii Mevlüt de çok yoruldu. Yaşı da geldi biliyorsunuz, artık 33 yaşında bir futbolcu. 90 dakikayı çıkarmakta zorlanabiliyor yaşlı oyuncularımız.
Evet.
Dolayısıyla Adem'i ikinci yarı tekrar oyuna aldık ama yine istediğimizi bulamadık açıkçası arkadaşlar. Olmadı. Şanssızlık. Taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Bu maçta çünkü istediğimiz kadar bir hücum futbolu oynayamadık. Sadece iki tane kaleyi bulan şutumuz var. Zaten bir tanesinin gol olması çok büyük ihtimaldi. Ama bir türlü olmadı. Bir türlü olmadı maalesef.
Bunlar olur hocam, bunlar olur. Yani büyük bir takımla karşılaşmışsınız yani. Güzel de bir performanstı. Ben memnunum, bilmiyorum. Göktürk ne der?
Hocam vallahi biz de geçen haftaya göre birazcık daha takımdan ışık gördük diyelim ya hocam, öyle söylemiş olalım yani. Ben basın mensuplarının sorularını aktarmak istiyorum isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
İlk önce Galatasaraylılığınızı bütün herkes biliyor. Ne kadar kaliteli bir Galatasaraylı olduğunuzu ve daha önceden de zaten orada görev almak için çabaladığınızı da biliyorduk. Bugün Galatasaray'a karşı oynadınız ve medya mensuplarından ben ne kadar okurken utanacak da olsam bir soru gördüm hocam. Medyada kirli bir leke olarak görüyorum bunu. Size Galatasaray'a karşı oynadığınızdan dolayı ve çok kaliteli bir Galatasaraylı olduğunuzdan dolayı şike yaptığınız söyleminde bulunuyorlar. Hocam ne
Oha
Öyle bir şey,
düşünüyorsunuz?
oha diyorum.
öyle bir şey söz konusu değil yani.
Kusura bakmasınlar da ben bile yani katılmıyorum. Oha diyorum.
Yani oynadığımız futbol ortada.
Biz de oha dedik hocam. Fakat medyanın görüşü bu yönde.
Ben böyle bir ithamı kabul etmiyorum. Yani bu tamamen terbiyesizlik.
Eyyamcı bunlar hocam, eyyamcı.
Ey amca bunlar. Yani kimin adamlar olduklarını çok iyi biliyoruz. Bu soruyu soran kişilerin.
FETÖ'cü olabilir bunlar.
Tabii ki ben Kendi özel hayatımda Galatasaray sevdalısı olabilirim ama tamamen ben bu işlere profesyonel yaklaşan bir insanım. Biz her zaman her yerde yönettiğimiz takımın başında karşımızdaki rakibin kim olduğuna bakmaksızın kazanmak için sahaya çıkan bir takımız. En azından ben bu yapıda bir teknik adamım ve takımımı da bu şekilde alıştıracağım. Göreceksiniz ilerleyen dönemlerde, ilerleyen sezonlarda neler olacak. Yani hedeflerimiz çok büyük. Zamanı geldikçe bunların hepsini bir bir açıklayacağız. Maçın başında.
Hocam neyse geçelim bunlara. Bunlara zaten cevap verdikçe bunların istediğini vermiş oluyoruz.
Aynen hocam, siz başınızı öne eğmeyin. Siz başarınızla bunları zaten yalan olduğunu karşılaştırırsınız hep bunlarla.
Yani hiç konu bile edilmemesi gerekiyor. Bunları istediğini vermeyelim.
Hocam son olarak bir soru daha var. Birazcık daha taktik analiz sorusu birazcık daha.
Evet, evet. Tabii ki buyurun.
Hocam çok fazla orta açıldığını görüyoruz. Çok fazla ara top denemeye çalıştığınızı görüyoruz ki genelde zaten rakip sahaya maçı yıkıyorsunuz. Yani biz bunu gördük haftadır hocamızla beraber.
Evet.
Fakat hocam ortaların çoğu boşa gidiyor ve defansımızın arkasına gelen topların da çoğunun geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Bununla alakalı bir taktik antrenman analiz ne düşünüyorsunuz hocam bu konu hakkında?
Antrenmanlarda bu konularla ilgili çalışıyoruz. Yani bu aslında yine benim söylediğim gibi oyuncuların birbiriyle oynamaya başlaması için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Oyuncuların birbirlerini antrenmanlarda, maçlarda tanıması gerekiyor. Yani siz bir kanat oyuncusuysanız gözünüz kapalı bir şekilde forvetin nereye gideceğini bilerek oraya bir orta açmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunlar zamanla olacaktır. Çok önemli değil. Şu anda takılmıyorum. En azından deniyoruz. Denemelere devam edeceğiz. Başarmaya inat ettik. Başaracağız. Karagümrük'ü güzel günler bekliyor. Onu söyleyebilirim. Taraftarımız gönlünü rahat tutsun. Biz burada olduğumuz sürece gereken neyse yapacağız. Daha da fazlası da gelecek.
Taraftar deyince Twitter'dan bir taraftarın sorusu var hocam. Forvet pozisyonundaki eksikliğinizi kapatmayı düşünüyor musunuz demiş arkadaş. Bence Boupendza veya yine Hatay'dan Ahmet Diof'a bir bakın diyor.
<laughs> Sağ olsun arkadaş, gözlemci olarak yarın gelsin başlasın Karagümrük. <laughs>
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 Oh, hocam.
Kendisini bekliyoruz. Kendisinizi bekliyoruz.
Aman hocam.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ederiz. Renk verdiniz yine yayınımıza.
İşlerimiz çok.
Ben size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun yayını aldığınız için. Mümkün olduğunca ben buradan sizin aracılığınızla kamuoyuna düşüncelerimi iletmeye devam edeceğim. Basın mensupları da çekinmesinler, gelip sorularını sorabilirler.
Hocam bir de özel bir soru var.
Hocam tekrardan teşekkür
Peki hocam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
TP Sports ekranlarından bugünlük bu kadar sayın seyirciler. Bir sonraki maçtan sonra tekrardan Emre Hocam'la ve Barış Hocam'la beraber görüşlerimizi aktaracağız. Sorularınızı da alacağız. Barış Hocam iyi günler diliyorum size de.
İyi geceler, iyi geceler kardeşim.
Evet sevgili dostlar, üzücü bir maçtı. Galatasaray gibi büyük bir rakibe karşı oynadık. Kazanabileceğimiz aslında pozisyonlar yakaladık ama değerlendiremedik. Takımımızın forvete ihtiyacı var. Onu biliyoruz, onu biliyoruz. Bir görüşme var. Hemen ona da bakalım. Yetenek avcımız birilerini yakalamış. Defansif orta sahalar yakalamış yetenek avcılarımız. Şöyle yapalım, zamanı bir tık daha ileri alalım. Eğer birini alabilirsek, birini satabilirsek forvete de bakmak istiyorum. Artık transfer sezonunda son günündeyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok merak ediyorum. Transfer sezonumuzu en azından bu yayınımızda, bu bölümümüzde kapatalım istiyorum. Şöyle biz aslında birazcık görüşmelerden bir tane forvet baksak şöyle gelişmiş aramadan bence güzel olabilir. Şimdi forvet olarak aslında <laughs> Musa Dembele var. Burada Dembele var. Dembele'yi alma gibi bir şansımız olabilir mi ya? Lisandro Lopez. Kurt golcü, 37 yaşında.
Bak Garcia'nın mesela hızı var, hızlanması bir tık var. 35 yaşında ama hızı ve hızlanması var kendisinin. Hız hızlanma konusunda biraz hızlı bir forvet alırsak bizim futbol taktiğimizi... Ooo, Watkins 25 yaşında. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Bu çocuğu almamız lazım. Watkins'i almamız lazım. Watkins'e şöyle bir ufak bir teklif yapalım. Geleceği çok parlak bu çocuğun. İnanılmaz bir topçuya benziyor. Yaptık teklifimizi, hadi bakalım. Var mı gelen giden? Yok. Diğer kulüplerin ona verebileceği nispeten daha iyi, her iki kulüp için iyi bir teklif. Hani nerede abi? Hani nerede abicim? Kime geldi teklif? Ulan 39 bin dolar maaş gelecek ya. Ver baba, ne yapalım ya? Ver babacım ya. Her kuruşa ihtiyacımız var. Yani Mevlüt'ün falan satılmaması gerçekten ilginç. Birine daha teklif geldi. Haydi. Mevlüt'e teklif geldi. 541 bin dolar alacağız oradan. Babacım sat. Zamanımız daralıyor. Biz o çocuğa teklif yapmadık mı ya? Bak sana 633'ten başlatıyorum. Bize şimdi karşı teklif yapacak. Karşı teklifi kabul etmek zorunda kalacağız. Hadi dostum. Watkins 766 bin dolar istedi. Serbest kalma maddesi 69 milyon. Watkins'i kadroya katıyoruz. Watkins'i transferin son günü kadroya katıyoruz arkadaşlar. Çok iyi 3 transfer yaptık. Sağ kanat, sol kanat ve forvet aldık. Transfer sezonunu başarılı geçirdiğimizi söyleyebilirim. Diğer oyuncularımız da satılır. Onlar da satılınca zaten işin rengi iyice değişir. Çok güzel oldu bu ya. Vallahi süper oldu. Watkins geldi. Watkins geldi. Yetenek avcılığımızla çalışmaya devam etsin. Şuradan görüşmelere girelim. Hızı hızlanmayı coştursun. Bitiriciliği yükseltsin babacım. Harika olur bu adam ya. Bu adam harika olur. Fırsatçı golcü devam abi. Çok güzel transfer dönemi geçirdik. Çok keyifli bir sezona başladık sevgili dostlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. YouTube'dan izleyen arkadaşlar da yorumlara, daha sonradan izleyenler canlı canlı devam ediyoruz bu seriye. Discord zaten kanalımıza katılın aşağıdaki linklerden arkadaşlar. Aynı zamanda basın toplantılarında da siz de böyle sorular sorarak basın mensubu olabilirsiniz. Bu serimizi bu şekilde devam edeceğiz. Sizlerle etkileşimli yapacağız. Benim çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım. Sizler de beğenirseniz zaten like atarsanız sevinirim. Abone olmayan kullanıcılarımız abone olsun. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Oyuncu önerilerinizi çok merak ediyorum. Ocak transfer için şimdiden ufak ufak hazırlık yapalım. Ayrıca taktikler konusunda da beni yönlendirirseniz sevinirim. Ben biraz daha böyle tiki taka tarzı oynamayı seviyorum. Hızlı bir şekilde, gerçi dikine tiki taka diyeyim. Yani ileri doğru hızlı bir şekilde çıkan kontra atak futbol oynamak istiyorum. Bu konularda beni bilgilendirirseniz sevinirim. Bu PES'le ilgili ilk deneyimimdi. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Bye.